Gibi arkadaşlar, şu an kamerada bir sıkıntı yok. Elimi kapatıyorum çünkü ablamı göstereceğim. Hazır mısınız? Gözlerinizi kapatın bir şöyle. Go! Ablam. Fıştık arkadaşlar. Evet, bu da arkadaşı. Utanıyor arkadaşlar şu an. Size merhaba diyor arkadaşlar. Evet. Merhaba ya. Merhaba arkadaşlar. Şu an sizin karşınıza geçtiğim için çok utanıyorum. Evet. Zil'in kanalına abone olun. Yani alttaki kanalı yorumlar açık. Ben tatlı mıyım değil mi? Yani bir şeyler söyleyin. Arkadaşın da tatlı mı değil mi? Evet. Arkadaşlar ne diyeyim, ben zilin ablasıyım. 10 abone olmuşuz. Aferin size. Aferin, böyle devam edeceğiz. Hadi 20 abone olalım. 40 abone olalım. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 100. Havada 100, havada 100, 110, 120, 130, 140. Böyle böyle gidelim. Böyle böyle gidelim diyerekten size veda ediyorum. Çünkü kısa bir video olsun. Yani tanıdınız işte arkadaşlar benim. Ben o kadar çok şey sevmiyorum. Ay falan. Çok neşeli bir çocuğum diyeyim. Şaka yaptım, şaka. Çok neşeli bir çocuğum arkadaşlar ben. Ve aç bir çocuğum. Şu an yemek yiyorum. Kardeşim benden rica etti. Ben de konu kırmadım tabii ki de arkadaşlar. Ben Zil'in arkadaşlar dişiyim. Masti bir köpeğim. Öyle işte. Temini geçen videoda görmüştünüz, küçük bir. Evet, şimdi tanıtım yapacağız ve beni tanıtacaklarmış. Yani arkadan önden her yerden gezeceklermiş, neyse. Evet. Bu kadardır. Şimdi tanıtıma geçiyoruz. Arkadaşlar işte böyleyim. Alttan beğenin, abone olun ve yorum yazın. Hatta şöyle yorumlar var orada değil mi? Yorumlar. Şöyle alttaki arkadaşlar yorumlardan abone olun. Yorumlardan abone olunmuyor, özür dilerim. Neyse, açıklamalar kısmındaki arkadaşlar yazılara dikkat edin. Açıklamalar kısmında annem hep yazıyor. Kardeşimi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye. Beğenin kız. Beğenin.